Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere milföy çanağında et sote tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım direkt buyurun tarifime geçelim. Öncelikle üç yüz gram kadar kuşbaşı doğranmış dana etimi tencerenin içerisine alıyorum. Üzerine geçecek kadar su ilave ettim. Kapağını kapatıp orta ateşte yavaş yavaş pişmeye bırakıyorum. Etler bu şekilde yumuşacık oluyor. Mutlaka bu şekilde yapın. Tavamın içerisine biraz sıvı yağ aldıktan sonra bir adet yemeklik doğramış olduğum soğanı içerisine ilave edip iki diş sarımsak ekledikten sonra bir kapya biber doğradım. Bir adet de yeşil sivri biberi içerisine doğradıktan sonra iyice bunları bir soteliyorum. Haşlamış olduğum eti de içerisine alıyorum. Suyundan zaten biraz az kalmıştı. Onu da birazdan içerisine ilave edeceğim. Bir yemek kaşığı domates salçası, iki adet doğramış olduğum domatesi ilave ettim. İyice karıştırıp biraz da kavurduktan sonra içerisine baharat olarak tuz, pul biber, kırmızı toz biber ve karabiber ekledim. İstediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Biraz etin suyu vardı. Onu da içerisine ilave ettikten sonra iyice karıştırıyorum. Eğer ette su kalmadıysa biraz normal su da ilave edebilirsiniz. Fark etmiyor ama etin kendi suyu olunca tadı mükemmel oluyor gerçekten. İyice piştikten sonra şöyle hemen sizlere kıvamını gösteriyorum. Gerçekten o kadar güzeldi ki mutlaka denemenizi tavsiye edeceğim tariflerden bir tanesi. Güveç kalıplarını hazırlamış olduğum et soteden yeteri kadar alıyorum. Üzerini milföy hamuruyla kapatacağım için arkadaşlar yapışma olmasın diye her tarafını böyle güveç kalıplarını yağlıyorum. Sadece üst kısmını yağlamanız yeterli. Sıvı yağ bu arada. Bir adet milföy hamurunu ortadan ikiye kesiyoruz. Elimle hafif böyle görmüş olduğunuz gibi birazcık çekiştiriyorum. Daha sonrasında hemen e, üzerine alıp kapatıyorum ağzını. Böyle iyice yapıştırırsanız daha iyi olur. En azından böyle üzerinden kalkmamış olur. Bir de ben airfryer'da pişireceğim için böyle hava akımıyla o hamur fırlamasını istiyorum. Ağzını kapattıktan sonra airfryer'ın içerisine alıyorum. üç tane sığdı. Normalde dört adet sığıyor arkadaşlar içerisine. Ama hamurla kapattığım için bu sefer birbirine yapışacaktı ve ben üç tanesini tek seferde pişirdim. Diğerini daha sonradan pişirdim. Manuel ayarda yüz doksan derecede on dakikada pişti. on dakika gayet yeterli geldi. Hemen şöyle airfryer'dan yakından da göstermek istiyorum. Eğer milföy hamurunu daha böyle çok çok kızarmış seviyorsanız o zaman bir iki üç dakika daha fazla da kızartabilirsiniz. Milföy hamurunu üzerinden kaldırırken bu aşamada biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Ben birazcık böyle hafif soğumaya bıraktım. Daha sonrasında böyle bıçak yardımıyla kenarlarını açtım arkadaşlar. Böyle görmüş olduğunuz gibi hemen sunumu harika oluyor. Tabağa alıyorum, ters çeviriyorum.
Hemen şöyle sizlere yakından da kıvamını göstermek istiyorum. İnanın o kadar lezzetli oldu ki Ramazan ayı için böyle değişik değişik tarifler arıyorsanız bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Biz şahsen çok beğendik. Çok da güzel olmuştu. Tabii airfryer'da yapmak zorunda değilsiniz. Üst kısmını kızartırken sadece fırında da yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Eğer kanalıma abone olmadan izliyorsanız direkt bu videodan sonra ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum.